Merhaba hanımlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün boşnak böreği yapacağım, ıspanaklı. Malzemelerimiz biraz tuz, un, su. Bunu yoğuracağım. Önce hamurunu hazırlıyorum. Çok cıvık bir hamur olmayacak. Buradaki hamuru ben iki tepsilik için yapıyorum. Birini ıspanaklı, birini peynirli. Ispanaklı olanı böyle paylaşacağım sizlerle. Kanalımı izlerken abone olmayı da unutmayın hanımlar. Videolarımı paylaşırsanız da memnun olurum. Ben bunu hafif sert bir hamur haline getireyim. Böyle hafif serterek bir hamur elde ettim. Şimdi bunu ben eşit parçalara bölerek bezi yapacağım. Burada iki tepsilik bezem var. Dördünü, beş tanesini bir tepsiye, beş tanesini bir tepsiye hazırlayacağım. Siz bir tepsi yapmak isterseniz beş bardak un yeterli. Ben biraz fazla artarsa da sorun olmaz bizde hamur diye. Burada eritilmiş sade yağım var. İçine sıvı yağ da ekledim. Şimdi bundan buraya azıcık dökeceğim. Böyle bezelerimi hafif açıp bu şekil hepsini üst üstüne koyup bir saat dinlendireceğim.
Bu şekil hepsini ben aynı şekil hazırlayayım. Hamurlarımın hepsini bu şekil hazırladım. Böyle bastırdım ama çok güzel yumrulmasından belli. Şimdi bir, bir saat dinlenecek. Üzerini örteceğim. Bir saat sonra devam ederiz. Ispanağımız hazır. Burada bir saatte dinlendi hamurum. Şimdi bundan alacağım. Altını üstüne getireyim ki alttan daha çabuk açılır. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Çok çabuk açılıyor. Kenarlarında kalınlık kalmayacak şekilde bu şekil.
Burada yağlamış olduğum tepsim var. Bu şekil fazla sıkıştırmadan aralarını hepsini böyle açacağım. Çok çabuk yapılıyor. Açtım. Bu şekil tüm tepsiyi tamamlayayım ben. Şimdi de peynirli olan açıyor. Yırtılıyor ya da deliniyor diye hiç korkmaya gerek yok. Zaten sarılıyor. Bu şekil incecik olacak. Şu kenarlarda sert şeylik kalmayacak. Sertlik peyniri koyacağım. Şurayı azıcık bükeyim.
Sağlar beraber.
Tamam. Bunu da bu şekilde sarıyorum. Son bezemiz azıcık büyürek tam denk geldi.
İster peynirli, ister kıymalı, ister ıspanaklı, istediğinizde yapabilirsiniz. Bu şekil tamamen iki tepsim de tamam. Şimdi üzerlerine azıcık yağ gezdirip fırına koyacağım. Önceden ısıttım, fırınıma koyacağım. Benim fırınım davul fırın. Derecesi iyiden ısıtması. İste, isteyen istediği derecede sık sık kontrol ediyorum ben. Öyle. Şimdi bunları ben fırına koyacağım. Isındı fırınımız. Yağ sürmem yeterli. Biri peynirli, biri ıspanaklı. Pişince görüşürüz.